Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda da mercekler konusunun soru çözümünü yapacağız. Şimdi ilk örneğimize baktığımızda asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları F1 ve F2 olan merceklere gönderilen I ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre F1 bölü F2 oranı kaçtır? Şimdi şekle bakarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ince kenarlı mercek, burada ise kalın kenarlı mercek var. I ışınına baktığımızda bakın şu bir birim uzaklıktan gelmiş, ince kenarlı mercekte kırılmış ve asal eksene paralel olarak devam etmiş. Özel durumları hatırlarsak hangi noktadan geldiğinde asal eksene paralel olarak gidiyordu? Odak noktasından. Demek ki bu nokta birinci mercek için odak uzaklığı. Paralel geldi, kalın kenarlı mercekte ne olacak? Uzantısı odak noktasından geçecek şekilde kırılacak. O zaman şurada gördüğünüz uzaklıkta ikincinin odak uzaklığı. Bakın ben burada şekil üzerine göstermeye çalıştım. Birinci için odak noktasından geldi, asıl eksene paralel. Asıl eksene paralel gelen de uzantısı odak noktasında geçecek şekilde. Ne oldu yani? F1 uzaklığımız 1 birim, F2 uzaklığımız 1, 2, 3 birim oldu. Soru bizden F1 bölü F2 oranını istediği için cevabımız buradan 1 bölü 3 olarak bulunur arkadaşlar. Diğer örneğimizde yine benzer bir soru. Asıl eksenleri çakışık, odak uzaklıkları F1 ve F2 olan ince kenarlı merceklere gönderilen I ışını şekildeki yolu izlemektedir. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre mercekler arası mesafe F1 ve F2 cinsinden nedir? Yine her ikisi de ince kenarlı mercek. Şimdi ışınlara bakacağız yine. Özel ışınlarımız bakın asal eksene paralel. Asıl eksene paralel gelince ne yapardı? Odak noktasından geçerdi. Odak noktasından geçti. Burada ikinci merceğe geldi. Şimdi dikkat etmeniz gereken nokta gelme ve gitme durumu. Eğer dikkat ederseniz ikinci mercekte bir birim uzaklıktan gelip yine bir birim uzaklıktan gitmiş. Yani her iki tarafta da eşit uzaklık. Özel durumumuzda bu ne oluyordu? Merkez oluyordu. Yani 2F uzaklığı oluyordu. Şekil üzerinde incelerseniz bakın asıl eksene paralel geldi odak noktasından. Demek ki bu nokta birincinin F1 uzaklığı yani bir birim.
Ancak ikincide bir birim uzaklıktan gelip arkada da bir birim uzaklıkta gittiği için burası toplam 2F2 uzaklığı oluyor. Yani o zaman mercekler arasındaki mesafe F1 ve F2 cinsinden yazılmak istenirse F1 artı 2F2 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. K cismi ve odak uzaklığı F olan ince kenarlı mercek şekildeki gibidir. Buna göre K cisminin görüntüsü hangisi olabilir? Şimdi özel ışınlarda yine bunlardan bahsetmiştik. Görüntü oluşumlarından da bahsetmiştik ince kenarlı merceği anlatırken. Burada ilk başta dikkat etmeniz gereken bulunduğu konum itibariyle, yani 3F 2F hizasındayken görüntü ne olacak? Ters olacak. Yani 2, 3'ü eledik. Şimdi F ile optik merkez arasında olmadığı için cisim 1'i de eledik. O zaman zaten iki seçeneğimiz kaldı. 4 ya da 5 olacak. Benim tavsiyem burada ilk başta 2F noktasına dikkat ederseniz bakın K'nin ucu 2F noktası. O zaman arka tarafta da nerede olacak? 2F'de olacak ok kısmı. Ancak burada K'nin en sondaki uç kısmı ise 3F'te. Şimdi 3F'teki nerede olacaktır? 3F bölü 2'de. Yani 1,5F. O da nereye denk geliyor arkadaşlar? F ile 2F arasına denk geliyor. O zaman tekrar edersek 2F'in dışında bulunan cismin görüntüsü F ile 2F arasında ters ve kendi boyundan küçük olur. Ayrıca özel durumlardan da az önce dediğim gibi buna cevap verebiliriz. 3F'te bulunan cismin görüntüsü 1,5F'de olur. Ters ve boyu yarıya iner. Yani buradan küçüleceğini de bulabilirsiniz. 2F'te bulunan cismin görüntüsü ise yine 2F'te ters ve kendi boyunda olacaktı. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? 4 numaralı görüntü oldu. Asal eksene paralel gönderilen I ışınının ince kenarlı mercekte izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre x uzaklığı aşağıdaki niceliklerden hangilerine bağlı değildir? Şimdi şekli incelerseniz ne oldu? Merceğe, ince kenarlı mercekte asal eksene paralel bir ışın geldi. Asal eksene paralel gelen ne yapar? Kırılıp odak noktasından geçer. Demek ki burada x uzaklığı, x olarak belirtilen mesafe bizden aslında odak uzaklığının nelere bağlı olduğu ya da bağlı olmadığı sorusunu aklımıza getiriyor.
Konuyu anlatırken bir merceğin odak uzaklığının nelere bağlı olduğundan bahsetmiştik. Merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisine, ortamın kırıcılık indisine, merceğin kırılma yarıçapına ve ayrıca ışığın rengine bağlı. O zaman bu maddelere baktığımızda şıklar içerisinde H mesafesi vardı. Gördüğünüz gibi odak uzaklığının nelere bağlı olduğuna baktığımızda H mesafesi ile ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Bundan sonra demek ki ne diyeceğiz? Merceğin odak uzaklığı, merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisine, ortamın kırıcılık indisine, merceğin kırılma yarıçapına ve ışığın rengine bağlıdır diyeceğiz. Neye bağlı değil? Oradaki H mesafesine bağlı değil arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz, kırıcılık indisi N olan bir ortama asal eksenleri çakışık olacak şekilde K ve L mercekleri yerleştirilmiştir. Merceklerin kırıcılık indisleri NK ve NL'dir. Buna göre N, NK ve NL arasındaki ilişki nedir? Şimdi bu soruya ayrıca ayrıca dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü burada özel bir durumdan bahsedeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi K ince kenarlı, L kalın kenarlı. İnce kenarlı normal kendi toplayıcı özelliğini kullanmış. Ancak şimdi L'de bakın bir değişiklik var. Nasıl bir değişiklik var arkadaşlar? Şimdi bunun dağıtıcı olarak görev yapması gerekiyordu. Ama ne yapmış? İnce kenarlı gibi davranmış. İşte özel durumumuz burada ortaya çıkıyor. Merceğin içinde bulunduğu ortam merceğin kırılma indisinden daha büyük ise mercek karakter değiştirir. Tekrar ediyorum. Merceğin içinde bulunduğu ortam merceğin kırılma indisinden daha büyük ise mercek karakter değiştirir. Yani ince kenarlı mercek kalın kenarlı, kalın kenarlı mercek ise ince kenarlı gibi davranır. Bu koşula bağlı olarak baktığımızda cevabımız NK büyük N, o da büyüktür NL şeklinde olacaktır arkadaşlar. Kalın kenarlı merceğin asal eksenine gönderilen yeşil renkli I ışını şekildeki gibi kırılıyor. Buna göre yukarıdaki işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa X mesafesi artar. Ortamın kırıcılık indisini arttırma, yeşil yerine kırmızı ışık gönderme, merceğin kırıcılık indisini azaltma. Bu işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa X mesafesi artar diye soruluyor bize. Şimdi öncelikle şekli incelememiz lazım.
I ışını, yeşil renkli I ışını asal eksene paralel olarak gönderilmiş. Asal eksene paralel olarak gönderildiyse kalın kenarda ne yapması gerekiyor? Uzantısı odak noktasından geçecek şekilde kırılmaya uğraması gerekiyor. Yani yine burada X mesafesi demek ki odak uzaklığını temsil ediyor. Şimdi her birini tek tek incelersek ortamın kırıcılık indisini arttırma. Ortamın kırıcılık indisi artarsa merceğin eğrilik yarıçapı artar. Yani odak uzaklığı büyür. Bizim yapmak istediğimiz de buydu zaten. O zaman biri doğru olarak ne yapacağız? Kabul edeceğiz. İkinci maddede yeşil yerine kırmızı ışık gönderme. Şimdi bundan bahsetmiştik. Mercekler kırmızı ışığı en az, mor ışığı en çok kırar. Bu durumda kırmızı ışığın odak uzaklığı mor ışığın odak uzaklığından daha büyük olur. Şimdi ben burayı tekrar koydum görmeniz açısından. Bakın arkadaşlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde odak uzaklık sıralaması gidiyor. O zaman ikinciyi de yaparsak yine odak uzaklığını ne yapmış oluyoruz? Arttırmış oluyoruz. Üçüncü madde merceğin kırıcılık indisini azaltmak. Merceğin kırıcılık indisini azaltmak da odak uzaklığını arttıracaktır. O zaman her üç öncülümüz de doğru olmuştur. Şekildeki çukur ayna ve yakınsak mercek asal eksenleri çakışık ve odak uzaklıkları birbirine eşittir. Ayna ve mercek arası uzaklık merceğin odak uzaklığına eşit olduğuna göre, burayı tekrar edelim. Ayna ve mercek arasındaki uzaklık merceğin odak uzaklığına eşit olduğuna göre, asal eksene paralel gönderilen tek renkli bir ışın sistemi nasıl terk eder? Şimdi ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gönderdiysem odak noktasından kırılarak geçecek. Odak uzaklığıyla ayna ve mercek arası uzaklık eşit olduğuna göre ışın çukur aynanın tepe noktasına gelecektir. Hatırlayalım aynalardan tepe noktasına gelen ışın asal eksene kaç derecelik açı yapıyorsa eşit açı yaparak yansıyacaktır. Bakın ben burada şekil üzerinde göstermeye çalıştım. Asal eksene paralel geldi. Odak uzaklığı, oradaki aynayla ince kenarla arası eşit odak uzaklığı kadar verilmiş. O zaman tepe noktası, tepe noktasına gelen eşit açı yaparak gelecek. Şimdi burada tekrar ince kenarlı merceğe geldiğinde ve bu uzaklık da odağa eşit olduğuna göre Odaktan gelen ne yapacaktır? Asıl eksene paralel olarak ilerleyecektir. O zaman en son şeklimiz alttaki gibi olacaktır arkadaşlar. Odak uzaklığı F olan ince kenarlı merceğin önündeki X cismi ok yönünde M noktasına kadar sabit süratle hareket ettiriliyor. Buna göre görüntü ile ilgili yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Boyu küçülür, mercekten uzaklaşır, sürati cismin süratinden büyüktür. Şimdi bakalım tek tek inceleyelim hepsini. Cisim ne yapıyor burada? M'ye doğru hareket ediyor. Yani mercekten uzaklaşıyor. O zaman notlarımızı hatırlarsak cisim mercekten uzaklaşıyorsa boyu da ne olacaktır? Küçülecektir. Yani bir doğru olmuş oluyor. İkiye baktığımızda görüntü mercekten uzaklaşır. Bunu bir örnekle ifade edelim. Cisim mesela 3F bölü 2'den 2F'e gelirse görüntüsü de 3F'ten 2F'e gelir. Yani 3F bölü 2'deki cismin görüntüsü 3F'te oluşurken 2F'teki cismin görüntüsü yine 2F'te oluşacaktır. Yani cisim mercekten, özür dilerim, görüntü mercekten uzaklaşmıyor. Ne yapıyor? Aksine yaklaşmış oluyor. O zaman ikinci maddeyi doğru olarak kabul etmiyoruz. Üçüncü maddemiz sürati cismin süratinden büyüktür. Şimdi burada yine bir örnek üzerinden gidersek cisim 3F bölü 2'den 2F'e gelince görüntü de 3F'ten 2F'e geliyor. Cismin hızı V ise görüntünün hızı da 2V oluyor. O zaman doğru olmuş oldu. Sürati cismin süratinden ne olacaktır? Büyük olacaktır. Yani cevabımız 1 ve 3 oldu arkadaşlar. Kırıcılık indisi havadan büyük olan prizmaya şekildeki gibi gönderilen beyaz ışık prizmada kırılarak renklerine ayrılıyor. Bakın gördüğünüz üzere beyaz ışık gelmiş, prizmadan ayrıldı. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Işığın farklı renklerinin bir ortamda ilerleme hızları farklıdır. Beyaz ışık farklı renkteki ışınların karışımıdır. Her ışık renginin prizmadaki kırılma açısı farklıdır.
Şimdi yine daha önce prizma konusunu anlatırken bahsetmiştik. Beyaz ışık kendini oluşturan renklere ayrışır. Ortamın kırılma indisinin büyüklüğü ışığın dalga boyuna bağlıdır. Bu nedenle kırıcı ortama aynı açıyla giren farklı renkteki ışınlar farklı açılarla kırılır. Yani 3 doğru. Beyaz ışık kendine oluşturan renkleri ayrışır dedik. 2 de doğru. Dalga boyu büyük olan ışınlar daha az kırılırken dalga boyu küçük olan ışınlar daha çok kırılacaktır. Işığın farklı ortamlardaki hızları da birbirinden ne olacaktır buna bağlı olarak? Farklı olacaktır. O zaman her üç öncülümüz de doğru olmuş oldu arkadaşlar. İçinde tam yansımalı prizma bulunan kutuya gönderilen I1 ve I2 ışınları I1 üssü ve I2 üssü olarak kutuyu terk ediyor. Buna göre prizma kutu içinde nasıl durmaktadır? Şimdi bakın I1'i görüyorsunuz, gelmiş şu şekilde. İçeride yansımaya uğrayıp I1 üssü olarak çıkmış. I2 bu şekilde gelmiş ve kendine paralel olarak ne yapmış? Kutudan çıkmış. Şimdi I1 için baktığımızda yine prizmaları anlatırken bu şekillerin hepsini incelemiştik. Bakın mesela I1 için örnek verirsek burada I1 geldi, içeride kırılmaya uğradı, tekrar buradan yansıyıp dışarıya çıktı. I2 de bakın arkadaşlar burada görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bu şekilde girdi ve şu şekilde bir kendini paralel olarak çıktı. Hangi prizma olmuş oldu o zaman? Buradaki prizma duruşu olmuş oldu arkadaşlar. Hava ortamında bulunan cam prizmaya gönderilen beyaz ışığın kırılması şekildeki gibidir. 2 numaralı ışın yeşil renkte ise 1 ve 3 numaralı ışınların hangi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? 1 ve 3'e bakacağız. Şimdi 2 bize yeşil olarak belirtilmiş. Az önce de bahsettik arkadaşlar. Beyaz ışık prizmada kendi renklerine ayrışıyor. Sıralaması kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şimdi 2 numara yeşil ise mesela kırmızı 1 olabilir mi? Evet olabilir. Ama 3 turuncu olabilir mi? Hayır, olamaz. Buradaki sıralamaya bakarsınız. 1 mavi olabilir mi? Hayır, olamaz. Direkt B şıkkını eledik. 1 kırmızı olabilir mi? Evet, olabilir demiştik. Peki 3 mavi olabilir mi? Evet, yeşilin alt kısmında yer aldığı için 3 mavi olabilir. O zaman cevabımız 1 kırmızı, 3 mavi şeklinde olacaktır arkadaşlar.
Bir I ışık ışını özdeş birim karelerden oluşan düzleme yerleştirilmiş, asal eksenleri çakışık olan yakınsak X ve ıraksak Y merceklerinde kırılırken şekilde belirtilen yolu izlemiştir. X'in odak uzaklığı fx, Y'nin odak uzaklığı da fy olduğuna göre fx bölü fy oranı kaçtır? Görüyorsunuz bu daha önceki yıllarda çıkmış bir sınav sorusu. Şimdi şekil üzerinde inceleme yaparsanız arkadaşlar X'e bakın şu şekilde gelmiş. Yani kaça kaç bakın 2'ye 1, 2'ye 1 şeklinde giderken de 1'e 2, 1'e 2 şeklinde gitmek isteyecek. Yani şu noktaya. Demek ki aynı uzaklıktan gelip aynı uzaklıktan gitmek istiyorsa bu bizim merkezimizdi. Merkez de iki tane odak uzaklığı büyüklüğündeydi. Buradan gelmeye çalışan yani X'ten Y'ye doğru gelen ışına baktığımızda ise öyle bir noktadan gelmiş ki kalın kenarlı da ne olmuş? Asıl eksene paralel olarak devam etmiş. Asıl eksene ne zaman paralel devam eder? Odak noktasından. O zaman burası da bizim neyimiz oluyor? Y'nin odak noktası olmuş oluyor. Şimdi son durumda o zaman şu gördüğünüz 4 birimlik uzaklık 2fx, 2 birimlik uzaklık da fy'ye denk geliyor. 2fx 4 ise 1fx 2 olacaktır. Fy'yi zaten 2 olarak bulduk. Soru bizden bunların oranını istedi. 2 bölü 2'den cevabımız 1 olacaktır. Yine çıkmış bir soru örneği. I ışık ışını yakınsak X ve Y merceklerinden oluşan düzenekte şekildeki yolu izliyor. X'in odak uzaklığı fx, Y'ninki de fy olduğuna göre fx bölü fy oranı kaçtır? Şimdi bakalım şekil üzerinde. Yani bu ince kenarlıya yakınsak merceği asıl eksene paralel olarak gelmiş. Şu noktadan gördüğünüz gibi kırılarak geçmiş. Şimdi asıl eksene paralel geldiğinde ne oluyordu? Odak noktası. Demek ki şu an burası bu odak noktası oluyor X'in. Bakın yakınsak buradaki Y'ye geldiğinde kareleri sayarsanız 1, 2, 3. Diğer tarafta geçtiği uzaklıkta 1, 2, 3. Yani her iki taraftaki uzaklık birbirine eşit. Bu da bize neyi hatırlatıyor? Merkez noktasını, yani 2FY uzaklığından bahsediyor. Bakın ben burada yine şekil üzerinde göstermeye çalıştım. Asıl eksene paralel geldi odaktan, yani bu iki kare fx. Daha sonra Y'de burada 3 kare, burada da 3 kare mesafe. O zaman bu nokta merkez noktası. Ancak merkez 2FY uzaklığına sahiptir. O zaman denklemi yazarsak fx 2 birim, 2FY 3 birim. Demek ki 1FY 3 bölü 2. Soru bizden fx bölü fy oranını istiyordu. 2 bölü 3 bölü 2'den cevabımız 4 bölü 3 olacak arkadaşlar. Bir diğer çıkmış sorumuz. Düzlem ayna ve yakınsak mercekten oluşan düzenekte I ışık ışını K noktasına kadar şekildeki yolu izliyor. Bu ışın K noktasından sonra kesikli çizgilerle belirtilen 1, 2, 3, 4, 5 numaralı yollardan hangilerini izler? Şimdi asal eksene paralel olarak geldiğini görüyorsunuz I ışınının. Asal eksene paralel olarak geldiyse hangi noktadan geçmek isteyecektir? Odak noktasından. Demek ki asal eksene paralel geldim. Odak noktasından geçeceğim. Bakın asal eksene paralel geldim. Odak. Demek ki şu uzaklık bizim yakınsak merceğimizin neyi oluyor arkadaşlar? Odak uzaklığı olmuş oluyor. 1'e 2, 1'e 2 şeklinde devam edecekken, bakın şurada ben yine kırmızıyla göstermeye çalıştım. Düzlem aynadan dolayı yoluna ne yapacak? Bu şekilde devam edecek. Yoluna bu şekilde devam ettiğinde arkadan bakın 1, 2, 3, 4 birim uzaklıktan geliyor gibi olacak. Şimdi odak uzaklığı 2 birimse 4 birim 2 odak uzaklığı demektir. 2 odak uzaklığı neresi olur? Merkez noktası olur. Yani 2'den geçecektir. Aynı zamanda o nokta bizim merkez noktamızda olacaktır arkadaşlar. İnce kenarlı merceğin asal ekseni üzerine bulunan noktalar arası uzaklıklar eşittir. Buna göre yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? P noktası merceğin odak noktalarından biridir. Mercek M noktasına yerleştirilen bir cisim için büyüteç olarak kullanılabilir. K noktası merceğin 2F noktalarından biridir. Şimdi şekile bakarsanız burada ince kenarlı merceğe 1, 2, 3 birim uzaklıktan gelmiş. Diğer tarafta 1, 2, 3 birim uzaklıktan geçmiş. Yani her iki taraftaki mesafeler birbirine eşit. Az önce de söylediğim gibi o zaman ne olacaktır? K ve R noktaları bizim için merkez noktası olacaktır. Merkez noktasının uzaklığı odak cinsinden 2F olarak belirtilir. Şimdi o zaman 3 uzaklık 2F ise 3 bölü 2 uzaklık 1F'tir. Yani 3 bölü 2 de nereye geliyor? L ile M arasına geliyor. Birinci maddeye baktığımızda <clears throat> özür dilerim. <clears throat> P noktası merceğin odak noktalarından biridir diyor. O zaman bu yanlış olmuş oldu. Mercek M noktasına yerleştirilen bir cisim için büyüteç olarak kullanılabilir. Evet, çünkü M noktası odak noktası ile optik merkez arasında kalıyor. Büyüyecek. Demek ki büyüteç olarak kullanılabilir. K noktası merceğin 2F noktalarından biridir. Bunu da en başta ifade etmiştim. Her iki taraftaki uzaklıklar birbirine eşit. O zaman bu üç mesafe bize merkez noktasını belirtiyor. Demek ki K merkez noktalarından birisidir. Yani 2F noktasıdır. O zaman 3 de ne oldu arkadaşlar? Doğru olmuş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın.